Hani hep yapı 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 deniliyor da bazen bu hocaların da eline bunu mazeret olarak maalesef onlar da bunu kullanıyorlar. Ama bizim esasında mücadele etmemiz gereken kendi içimizdeki bu yapı.
Biz yapı deyince ortalık kaynıyor. Kim bu yapı? Bize göre bir yapı yok edilmeye çalışırken yeni bir yapı, belki de birden fazla yapı inşa ediliyor. Yıllarca değiştirilmeyen o yapı artık neredeyse futbolla ilgilenen herkesin kabul edeceği şekilde çatırdamaya başladı. Ya yapı, yapı, yapı derken boşuna bunları söylemiyoruz. Onun için yapı, yapı diye bağırıyoruz, haykırıyoruz burada. Yapı konusunda da çözülmeler başlıyor.
TV ekranlarından herkese merhabalar. Yeni bir Biz Bize de Bışar'la beraberiz. Bışar, programa hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Gündemimiz yoğun Bışar. Öncelikle bir Fenerbahçe'den başlayalım istiyorum. Sadettin Saran Fenerbahçe Başkanı olarak ilk basın toplantısını gerçekleştirdi. Bu basın toplantısındaki en önemli noktalardan birisi de yapı meselesiydi. Saran aslında yapının dışarıda değil de içeride olduğunu birazcık ima etti ve bunlarla da birazcık uğraşacaklarını söyledi açıkçası. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Yani şimdi şöyle bir şey var Samet. Şu sevindirici. Biz yıllardır bunu söylüyorduk. Fenerbahçe'nin içerisinde aslında bir yapı olduğunu. Fenerbahçe'nin yapı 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 diyerek söylediği şeyi somutlaştıramadığını ve altını dolduramadığını, dolayısıyla aslında hayali düşmanlar yaratıp başarısızlığı dışsallaştırdıkça Fenerbahçe'nin yerini sayacağını ve ilahi hacette başarı kıstası şampiyonluk ise bunu elde edemeyeceğini söylüyorduk. Aynen de bunu itiraf eden, bunu ikrar eden çok sağlıklı bir Fenerbahçe Kulübü başkanı var. Diğerlerini sağlıksız demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Amacım kimseyi tahkir etmek değil. Ama Fenerbahçe Kulübü başkanı artık kimse, A kişisi, B kişisi, C kişisi çok daha gerçekçi ve realist yaklaşıyor mevzuya. Yani Fenerbahçe şampiyon olamıyorsa bunun sebebi dışarıda değil, bunun sebebi içeride. İçeride çöreklenen, içeride fayda sağlamaya çalışan, içeride kulübü sürekli kulübün yöneticilerini popoklayan ama eleştirmeyen, yanlışı söylemeyen bir güruh var. Biz bu güruhu Fenerbahçe'nin dışına almalıyız. Yapı diyorsanız yapı budur. Yapı diyorsanız Sadettin Saran maaşları ödeyemeyecek diyen kimse yapı odur. Yapı diyorsanız Sadettin Saran mazbatayı alamayacak diyen kimse yapı odur dedi Sadettin Saran. Dolayısıyla ne? Hiçbir kavgaya girmeden ilk yaptığı basın toplantısında Fenerbahçe başkanlık makamının, yani bir önceki başkanlık makamının son 3 yıl 4 yılki bütün argümanlarının aslında altının boş olduğunu ve bizlerin de çok daha doğru söylediğini, Fenerbahçe'nin lehine yorum yaptığımızı Sayın Başkan ikrar etmiş oldu. Tebrik ediyorum. Bu gerçekçilik Fenerbahçe'ye kazandıracak Samet.
Mert Hakan Yandaş'a da bir konuşma yaptı Sadettin Saran ve takımın bir abiye ihtiyacı olduğunu belirtti ve Mert Hakan Yandaş da bu görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışacak. Yeni bir görevi, yeni bir misyonun var artık Mert Hakan Yandaş'ın takımda. Çünkü son bir senedir, 1,5 senedir futbol oynamadığını da görüyoruz. Sen bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Bir de Mert Hakan Yandaş'ın her gelen başkan üzerinde de bir etkisi olduğunu düşünüyor musun?
Şimdi şöyle bir şey var. Mert Hakan'la ilgili tanıyan herkes çok iyi bir insan olduğunu söylüyor. Ama ben tabii tanımıyorum. Fakat sağ dışı hareketlerinin oldukça gerici, gerici derken toplumu geren, insanı geren, taraftara tribünü geren, futbola fayda sağlamayan bir mentalde olduğunu düşünüyorum. Nitekim Sayın Başkan da ne diyor? Taraftarla didişmeyen abiliğe odaklanmış. Aslında Sayın Başkan'ın satır aralarında söylemiş olduğu çok önemli bir şey var. Takım dışında bir abiye ihtiyaç var. Yani neymiş? Mert Hakan Yandaş takımda gibi görülmüyor. Takım dışında bir abiye ihtiyaç var. Ve Mert Hakan Yandaş da bu rolü çok iyi yapıyor diyor Sayın Başkan. Ben açıkçası şu konuşmanın satır aralığından Mert Hakan Yandaş'ın önümüzdeki yıl idari menajer olarak kariyerine devam ettireceğini görüyorum. Nitekim aldığım bilgiler de bu yönde. Yani Mert Hakan Yandaş bu sezonu tamamlar. Eğer Sayın Başkan Sadettin Saran devam edecekse ona iki tane seçenek sunacak. Ya idari menajer olarak kal ki hala o dönemde ilişkiler iyiyse ya da başka bir takıma. Çünkü şu anda da yapmış olduğu şey fiilen bu açıkçası. Yani bir çeşit sportif direktörlük değil de idari menajerlik. Yabancı futbolcunun rezervasyonudur, otopark sorunudur, işte eviyle ilgili problemdir. Bu tür şeyler artık ayyuka çıktığı için söylemiş oluyoruz Mert Hakan Yandaş'la ilgili. Hal böyleyken Mert Hakan Yandaş yani Fenerbahçe camiasında varlığını sürdürmek istiyorsa biraz daha düşük bir maaş ile idari menajer olarak galiba devam edecek gelecek sezon.
94 doğumlu Mert Hakan Yandaş daha 31 yaşında, çok genç. Sen futbolu biraz erken bıraktırdın ona.
Çok erken ama Hasan Şaş da 32 yaşında bırakmıştı futbolu Samet. Yani Hasan Şaş ki kariyerleri karşılaştırılamaz dahi. Ama ben Mert Hakan'ın futbolla çok işinin kaldığını düşünmüyorum. Futbolda biraz esasen Mert Hakan Yandaş'ı bırakmış durumda.
Evet, bir sonraki konumuza geçelim. Sadettin Saran'a sorulan önemli sorulardan birisi de 1959 öncesi şampiyonluklardı. Sadettin Saran da bununla ilgili geçmişteki yönetim ne yaptıysa biz de aynı şekilde önlem alacağız. Hatta geçmişteki yönetimde bununla ilgili olan çalışmalar yapan kişilerden danışmanlık da alacağız dedi.
Bir kişiyle danışman yapacağız dedi.
Ve bu kişiyle danışman yapacağız. Bu kişinin de Alper Alpoğlu olduğu düşünülüyor. Ne düşünüyorsun?
Avukat bir meslektaşımız. Peki Alper Alpoğlu kim? Aslında çok güzel bir şey var ya organize işlerde. Diyor ki hani ilk sahnesinde video ne güzel bir şey değil mi diyor. Görelim lütfen.
Şimdi burada görüyoruz ki Alper Alpoğlu o en sonunda ne diyorsun lan diye birine el hareketi gösteriyor, söylüyor ve diyor ki ne diyorsun lan diye devam ediyor. Orada dıt olduğu için küfür mü değil mi bilmiyoruz. Şimdi adamın günahını almayalım.
Evet.
Ama ne için tepki gösteriyor? Taraftar alan diyor. Ali Koç istifa dendiği için. Yani Ali Bey'e o kadar sıkı sıkıya bağlı bir insan ki seçimden hemen evvel Ali Koç istifa diyene böyle lanlı lunlu bir giriş yapıyor. Bir de attığı bir tweet var. Ben onun hukuki okumasını yapmak istiyorum. Görelim.
Tamam.
Evet. Ne diyor burada? Kulübümüze teslim edilen imza beyannameleriyle ilgili olarak hiçbir kongre üyemiz hakkında şikayetçi olunmamıştır. Neydi bu Samet? Hatırlayalım. O dönem imzalarla ilgili sahtecilik iddiaları kamuoyuna yansımıştı.
İmza sürecinde.
Ve ben hatırlıyorum Ali Alper Alpoğlu çıktı bir divan kurulunda yanlış hatırlamıyorsam bir şeyin önünde böyle açıklamalarda bulundu ve suç duyurusu yaptıklarını sahtecilik iddialarıyla ilgili söylendi. Sonra kıyamet koptu. Siz kongresine nasıl sahteci dersiniz dendi. Alper Alpoğlu da bu açıklamayı yaptı. Dedi ki biz kongrelerimizle ilgili bir suç duyurusu yapmadık. Ancak teslim edilen imza beyannamelerine ilişkin mükerrirlik, yani tekrar eden birden fazla imza, usulsüzlük, yani imzalarda sahtecilik de olabilir. Devamında olası sahtecilik iddialarına ilişkin olarak bir noter ve noter çalışanları hakkında eldeki somut deliller ve savcılığa müracaatta bulunmuştur. Diyor ki biz noter ve noter çalışanlarıyla ilgili suç duyurusu yaptık. Peki bir soru. Bir soru. Kongre üyesinin imzası sahte ise, o kongre üyelerinden biri ya başkası hakkında sahte imza atmış ise, diyor ki üyelerimiz diyor tanık sıfatıyla bilgisine başvurulacak diyor. Ya üyelerden biri sahtecilik yapmışsa, eğer iddianız oysa sizin. Siz noterin sahtecilik yaptığını söylüyorsunuz. Bir noter Fenerbahçe kulübündeki fazla imza almak için hangi motivasyonla hareket eder? Fenerbahçe yönetiminin aleyhine imza toplayan, devirmeye çalışan motivasyon kim? Kongre üyeleri.
Tabii.
Karnınızdan konuşmaya gerek yok ki. O gün ima ettiğiniz, sahtecilik yaptığını ima ettiğiniz kişiler zaten açıklamanızda da kongre üyeleriydi. Sonra bunu çevirmeye çalıştığınız çok güzel. Ve bugün eğer Sadettin Saran taraftara lan diyen istifa etti diye veya o imza toplayan ki kendisine bugün destek olduğunu görüyoruz. Hakan Bilal Kutlualp kiminle yine çekilmişti? Sadettin Saran'la yine çekilmişti.
Sadettin Saran.
İmzaları toplayanlar kimler? Başlatan Sadettin Saran ve ekibi. Ve o ekibe sahteci tırnak içinde, ben demiyorum o diyor, imasında bulunan, iddiasında bulunan bir kişi Sadettin Saran'la çalışıyorsa, eğer mevcut yönetimde de devam edecekse, ben açıkçası burada Bir kez daha bu kararında Saadettin Bey'in düşünmesi gerektiğini inanıyorum. Ve bunun kongre üyelerinde çok ciddi bir kırılma ve kırgınlık yaşatacağını, taraftara karşı kırılma ve kırgınlık yaşatacağını düşünüyorum, görüyorum.
Ben Ali Bey'in devamı değilim demişti açıklamalarında. Bu yapmış olduğu hamle birazcık da oraya doğru kayar mı?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Sadece yani bu arkadaş kendini biraz hani ben bunu yaparım, şunu yaparım, şöyle yaparım Fenerbahçe için diyorsa yapıyordur da belki. Ama sorun ne? Geçen yönetim için taraftara lan deyip bipli ses olduğu için küfür edip etmediğini bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Kongre üyelerine sahtecilik yapmış olabilirler ima ve iddiasında gibi böyle öyle diyelim. Sonra çeviriyor gerçi ama bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler. Ben oradaki o kurumsal hafıza yönünden Saadettin Bey'e katılıyorum. Ama Fenerbahçe'nin mevcut davalarını takip edecek yegane avukatlar vardır Fenerbahçe camiası içerisinde.
Evet, bir sonraki konumuza geçelim. Bugünün önemli gelişmelerinden birisi de Fenerbahçe tribün lideri Cem Gölbaşı'nın hapis cezası alması.
Evet.
Sen de bir avukat olarak Bışar bu olayı nasıl değerlendiriyorsun? Bununla ilgili bilgiler nelerdir? Aydınlatırsan bizi seviniriz.
Şimdi kararı ben okudum açıkçası. Kararda bir kere şunu söyleyelim. Olayda müşteki şikayetinden vazgeçiyor. Yani o mağdur olan arkadaş bir yanlış anlaşılma oldu, ben de biraz abarttım falan deyip şikayetinden vazgeçiyor. Tabii şikayeti tabi bir suç olmadığı için yağmadan 4 yıl 4 ay 15 gün ceza alıyor. Kişi hürriyetinden yoksun kılmadan 1 yıl 8 ay hapis cezası alıyor. Kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirmekten de 10 ay hapis cezası alıyor Cem Gölbaşı. Eziyet suçundan beraat, bilişim sistemine hukuka aykırı olarak girme ve orada kalmadan hüküm verilmesine yer olmadığını, özel hayatın gizliliğini ihlalden hüküm verilmesine yer olmadığına kararı çıkıyor. Toplam 6 yıl 10 ay 15 gün hapis cezası. Şimdi buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi ikinci kere mükerrir. Yani daha evvel işlenmiş olan suçlar olduğu için denetim süresi içerisinde ikinci kere suç işliyor Cem Gölbaşı. Dolayısıyla bu verilmiş cezanın 3/4'ünü cezaevinde yatacak. Böyle bir negatif durumu var kendisiyle ilgili. Yattığı da mahsup edilecek. Yanlış hatırlamıyorsam 3-4 ay, 5-6 ay yatmıştı. Bak biraz evvel dedik ya, Fenerbahçe taraftarında karşılık bulan ya da işte Fenerbahçe kongre üyelerinde teveccühle karşılanan başka avukatlar var. Mesela Cem Gölbaşı'nın avukatı Sayın Serkan Sarıyaprak bunlardan bir tanesidir. Ben iddia ediyorum ki Hakan Bilal Kutlualp'in de yönetim kurulundaydı. Savaş Adalet'le beraber. İlla kurumsal hafızayla ilgili bir çalışması olsun istiyorsa Saadettin Bey'in, ben olsam Serkan Sarıyaprak'tan faydalanırım açıkçası. Ama bu isimlerden bir tanesi Cem Gölbaşı'nın da avukatlığını yapıyor. Burada ilginç olansa Samet, tabii yağma suçunun oluşup oluşmadığı. Şimdi yağma suçunda çok detaya boğmayacağım ama bir kişiden fayda maliyet elde etme. Yani birinin telefonunu alıyorsunuz ya diyelim, döverek aldığınız zaman.
Evet.
Çaktırmadan alırsanız hırsızlık, döverek alırsanız bu yağma olur. Ama aldınız, Satarsanız falan fayda elde etmek, ekonomik bir gelir elde etmek de olabilir bu. O zaman yağma olur. Fakat bu mevcut olayda neydi? Telefon o mağdurun kendisinde kalmıştı. Sadece telefonun içine girip bir video çektirip yayınlattığı var. Başkan, mahkeme başkanı bir şerh koyuyor ve diyor ki burada diyor yağma suçu oluşmaz. Bilişim sistemine hukuka aykırı olarak girme ve orada kalma suçu oluşur olsa olsa. Aradaki farkı hafife alma. Yağmadan yediği cezayı söylüyorum. 4 yıl 4 ay 15 gün. Bilişim sistemine hukuka aykırı olarak girme ve orada kalmanın maksimum cezası 1 yıl veya adli para cezası. Dolayısıyla burada başkanın, mahkeme başkanının vermiş olduğu karar görüşü olmuş olsaydı alacağı ceza olası yani toplamda 2 yıl gibi, 2,5 yıl gibi bir şeye tekabül etmiş olacaktı. Ben istinaftan da bu şekilde döneceğini düşünüyorum.
Evet, son konumuza geçelim. Bışar, komedyen Özgür Turhan'ın atmış olduğu tweet son günlerde inanılmaz bir bomba etkisi yarattı. Yaklaşık 10 milyon görüntülenme aldı. İlk bir tweet'i getirelim ekranlara. Tweet'ten benim sana soracağım noktayı göstereceğim çünkü. Evet, Galatasaray'la ilgili de burada yapmış olduğu şakadan ötürü Galatasaray Kulübü'yle davalık oluyor. Ondan sonra da adli kontrol neticesinde her hafta karakola imza atmaya gidiyor. Peki ne demiş Özgür Turhan? Onu getirsin arkadaşlar.
Bana Galatasaraylı olduğum için FETÖ'cü dedi. Hayır, ben FETÖ'cüyüm, o yüzden Galatasaraylı oldum.
Evet, hassas bir konu üzerinden şaka yapıyor kendisi ve bunun neticesinde Galatasaray Kulübü'yle de davalık olmuş. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Şimdi bu ofansif mizah meselesini Hasan Cankaya tabii patlattı. Ama yani mizah yapmak demekle insanlara hakaret etmek, camialara hakaret etmek farklı şeyler. Şimdi sen ben FETÖ'cüyüm o yüzden Galatasaraylı oldum diyerek aklın sıra bütün Galatasaray camiasını ya da bütün FETÖ'cüleri Galatasaraylı olmakla itham ediyorsun. Sonra da bunun hukuki sonuçlarına niye katlanıyorum diye isyan ediyorsun. Ben genç kardeşlerimize de söyleyeyim, kendimden inatça büyüklere de söylemiş olayım. Her yayına çıkmadan evvel tam öncesinde dua ederim. Ya Rabbi beni mikrofonun şehvetinden koru diye. Hakikaten bu çok önemli bir şeydir. Işıklar yanar böyle, kendin böyle bir şey sanarsın falan. Halbuki bir şey değilsin. Böyle bir gazlanırsın falan. Ne konuşacağını bilemezsin. Anlık saniyelik bir şey. Ya biz burada hasbelkader yorum yapıyoruz diye ona FETÖ'cü, buna terörist, buna bilmem ne. Bu haddinize mi düşmüş ya? Koskoca Galatasaray camiasına FETÖ diyeceksin. Sonra döneceksin. Ya ben çok mağdurum da Eti de 5 milyonluk dava kazandı da bana karşı. Galatasaray'da beni mağdur etti de güldüğüm için. Sen güldüğün için bunları çekmiyorsun. Sen Galatasaray taraftarına FETÖ'cü dediğin için, Galatasaray camiasına FETÖ'cü dediğin için açık açık bunları yaşıyorsun. Yoksa sen mağdur olsan zaten toplum ve ilahi adalet, emin ol, Bunu dengeler. Ama sen kalkmışsın koskoca Galatasaray camiasına FETÖ diyeceksin. Galatasaray'da deme hakkın yok, Fener'de de deme hakkın yok, Beşiktaş'ta da deme hakkın yok. Bunun eyyamla ilgisi yok bak. Bunlar toplumun önemli kesimlerini temsil eden kuruluşlar. Ve hiç kimse bir camiayı bir terörist grup olarak adlandıramaz, nitelendiremez, tanımlayamaz. Yaptın mı babacığım? Hiç kusura bakma. Çekeceksin. Hem ben suç işleyeyim hem de sonuçlarına katlanmayayım. Hem ben insanları tahkir edeyim hem de o insanlar bana dava açtığı zaman, o kurumlar bana dava açtığı zaman mağdur olayım. Yok ya. Belki de Galatasaray Kulübü de sen onu FETÖ'cü diye nitelendirdiğin ve milyonlar tarafından bu görüntülendiği için belki bir reklam organizasyonunu kaybetmiştir. Nereden biliyorsun? Tabii ki de abartıyorum. Ama her türlü şey söyleyeceksiniz. Sonra da efendim mağdur oldum. Yok öyle bir şey. Söylediğinin arkasında dur o zaman. Arkasında dur. Zaten Galatasaray hukuken sana hukuk dışı bir şey yapmıyor bak farkındaysan. Hukuken gerekeni yapıyor. Sen hukuksuzca konuşuyorsun ama sana hukuken cevap verilmesine katlanamıyorsun. Yok öyle bir dünya yok. Hadi.
Evet, programı kapatmadan önce bir plus konu var Bışar. Ben bu konuyu alırken bunun doğru mu doğru değil mi diye birazcık araştırmasını yaptım. Olay doğruymuş. Kenan Yıldız'ın menajerinin bir açıklaması var. Bir onu getirsinler arkadaşlar. Onu sana sormak istiyorum. Bayern Münih altyapısında oynadığı dönemde onu Fenerbahçe'ye getirecektim. İsmini vermek istemiyorum ama o dönemki yöneticisi kim Kenan ya, ne yıldızı, kutup yıldızın burası, burası Fenerbahçe, bize nasıl oynasın bu çocuk diyerek alay etmiş. Kimdir bu sence?
Vallahi kim olduğunu bilemiyoruz tabii ama olağan şüpheliler olur ya bir şey olduğu zaman böyle olağan şüpheliler. Muhtemelen diyorum Abdülkerim'e telefonda 2.8 mi sen 2.8 eder misin diyen beyefendi olabilir diye düşünüyorum. Olağan şüpheli o bende. Yani o zihniyet yönetiyorsa Kenan Yıldız'a da Kutup Yıldızı diye dalga geçer. Hiç şaşırmam.
Evet, programın sonuna geldik. Bışar, son olarak söylemek istediğim birkaç cümle varsa alalım. Ondan sonra Biz Bize'nin bugünkü bölümüne son verelim.
Arkadaşlar sizleri çok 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 seviyoruz. Bu videomuza like atın, yorum yazın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.